Yürürüz biz tevhid ile, dağlar taşlar gelsin dile. Yürürüz biz tevhid ile, dağlar taşlar gelsin dile. Bu belamlar hakkı gizler, hakkı gizler bile bile, hakkı gizler bile bile. Bu belamlar hakkı gizler, hakkı gizler bile bile, hakkı gizler bile bile. Tapılacak tek mabut var, titresin alçak tağutlar. Tapılacak tek mabut var, titresin alçak tağutlar. Yıkılacak bütün putlar, karşı çıksa da Nemrutlar, karşı çıksa da Nemrutlar. Yıkılacak bütün putlar, karşı çıksa da Nemrutlar, karşı çıksa da Nemrutlar. Tevhiddir İslam'ın özü, la diyerek başlar sözü. Tevhiddir İslam'ın özü, reddederek başlar sözü. Görmez müşriklerin gözü, şirk olmuş gece gündüzü, şirk olmuş gece gündüzü. Görmez müşriklerin gözü, şirk olmuş gece gündüzü, şirk olmuş gece gündüzü. İnsanlar dini bilmiyor, türbeye dua ediyor. İnsanlar dini bilmiyor, türbeye dua ediyor. Ölüden medet umuyor, bir de Müslümanım diyor, bir de Müslümanım diyor. Ölüden medet umuyor, bir de Müslümanım diyor, bir de Müslümanım diyor. Söyle kimindir gökyüzü, yaşadığın bu yeryüzü? Söyle kimindir gökyüzü, yaşadığın bu yeryüzü? Görmez cahillerin gözü, şirk olmuş gece gündüzü, şirk olmuş gece gündüzü. Görmez cahillerin gözü, şirk olmuş gece gündüzü, şirk olmuş gece gündüzü.